Tim komutanı vardı Ömer Yüzbaşı. Ana dedi hiç üzülme dedi, hiç ağlama dedi. Dağda taşta dedi bir vakit namazını kaçırmadı dedi. Kışın kar olurdu, karla teyemmüm yapardı. Bulamazdı, toprakla teyemmüm yapardı. Ama namazını kılardı. Selçuk dedi çok güzel bir yere gitti. Gelirken bana kırmızı bir şal. Ben şalı aldım, hemen boynuma doladım. Yok dedi, onu dedi şimdi örtmeyeceğim reis dedi. Benim dedi şehit olduğum gün dedi. Boydan dedi beyaz paltom var ya dedi. Paltomu tarif dedi ve kış olacağını sen nereden biliyorsun? Onu dedi onun üstüne dedi örteceğim dedi. Gözünü seveyim reis dedi, sen şehit olan anası olacaksın. Senin gözünün yaşını kimse görmeyecek. Yani bu sefer Diyarbakır'a giderken bana bir farklı gelmiş yani. O içime bir şey oturmuştu. Hiç uyumuyordum doğru düzgün. Selçuk'u gördüm rüyamda. 3 kere tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber. Sesi de kalın böyle. Benim Selçuk'u rüyamda gördüğüm anda Selçuk yaralanmış. Komutan yüzüme baktı, dedi ki biz burayı dedi sizi almaya geliyorduk dedi. Selçuk dedi yaralıydı dedi. 10 dakika önce dedi Selçuk'un dedi şehadet haberi geldi dedi. O esnada da akşam ezanı okunmaya başladı. Hoca Allahu Ekber dedi.
Üzülme annem.
Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Düşman çelik pençemde ezerim! Düşman çelik pençemde ezerim!
Ama biri aramızdan belki şehit olan olur. Onun bakalım televizyonu izlesen.
Aynen abi. Oğlum bir bakarsın haberlere çıkar bu video.
Şimdi
Kuzum dedim çok istiyordum dedim. İçtin mi şehadet şerbetini dedim.
Sevgi teyze selamünaleyküm.
Aleykümselam ya.
Seninle birkaç sene önce Selçuk abinin yanında tanışmıştık.
Evet.
Orada Selçuk abinin senden hikayesini dinledik şehitlikte ve çok etkilendik. Bizim gibi birçok da gence ulaşmasını istedik. İstersen senden böyle bir tanımaya başlayalım. Selçuk abi nasıl birisiydi?
Kelimelerle anlatılacak gibi değil ki Selçuk abin. Ama tabii ki anlatayım. Selçuk abin çocukluğundan beri çok mükemmeldi. 7-8 yaşlarında işte mahallede komşulardan, kimi pazardan gelir, kimi marketten gelir, koşar elinden poşetini alır. Kedi, hayvan hastalanmış onları getirir, aşısını yapar. Öyle insancıl yönü Selçuk'un çok ağırdı. Yani 13-14 yaşında namaza başladı. Abdestinde, namazında bildiğiniz gibi Selçuk abiniz nur talebesiydi. Kısa bir ömrü oldu. 24,5'tu şehit olduğunda. Ama çok güzel şeyler sığdırdı elhamdülillah.
Peki Risale-i Nur'larla nasıl tanıştı? Kaç yaşlarındaydı?
Risale-i Nur'la 13, tabii 14 yaşında tanıştı.
Kendi gitmeye başladı. Kendi gittikten sonra kardeşini götürmeye başladı. Ondan sonra etrafındaki arkadaşlarını götürmeye başladı. Mahallenin hemen hemen yarısını götürdü diyebilirim. Allah razı olsun. Onlar hala devam ediyorlar gençlerimiz. Şehit olduğu yer Diyarbakır Sur. Orada bile arkadaşlarına mesaj atıyormuş. Çocukların peşini bırakmayın. Çocukları arayın, sorun. Kendisi üzerinden mermiler geçiyor çatışma esnasında. Çocuklara yazıyor, mahalledeki gençlere, çocuklara. İşte bu hafta sohbet çok güzel. Mektebi ihmal etmeyin. Mektebe gidin, şöyle yapın, böyle yapın. Ya Selçuk ömrünü bunlara adadı.
Biriniz kolundan, biriniz bacağından tutun. Öyle olursa ben hareket edemem oğlum.
Kan sıçramaz.
Helal olsun, sağlam adamsın abi.
O mahallenin reisi takılır artık.
Şükür elhamdülillah. Yani şöyle gençlere baktığın zaman mesela der ki işte şurayı okuyayım da işte şöyle yapayım da işte şu arabayı alayım, şu evi alayım, şöyle yapayım böyle. Selçuk abimizin hiç böyle bir gayesi yoktu. Yani Selçuk abimizin bu dünyalık bir şeyi yoktu. Hep onunki istediği şehit olmak. Öbür taraf yani o oraya çalıştı. Yemesi çok güzeldi. Sporcuydu zaten Selçuk. Bir gün bakıyorum çok güzel böyle iştahlı iştahlı, yani karnın tok olsa ondan otur sofraya ye. Ertesi gün bakıyorum çatalın ucuyla böyle oynuyor. Selçuk beğenmedin mi? Niye yemiyorsun? Niye etmiyorsun? Ondan sonra yok yok reis, nefsimi terbiye ediyorum. Bunu yaparken 17 yaşında. Eski kıyafetlerine yani Selçuk hakikaten bu dünyalık yaşamadı. Yani kıyafetlerine bakıyorsun, çok kıyafeti yoktu. Odasında da yani bütün kıyafetleri orada. Sosyal medyadan da görüyorsunuz. Aynı kıyafetleri. Yani kotu eskir, eskiyene kadar yıkatır. Peteğin üstüne koyarım, kurur. Kurumazsa fön makinesiyle ütüyle kurutmaya çalışırım. Oğlum git üstten pantolon al. Selçuk paran yoksa ben alayım. Yok yok reis, benim kıyafetlerime karışmayın. Peygamber Efendimiz bir urbayı yamalayıp yıkalayıp giyermiş. Benim kıyafetlerim o üstünde eskiyecek. Ondan sonra Selçuk gidip yeni kıyafet al. Öyle markaymış, şuymuş, buymuş, onlarda işi yoktu. İşportada 10 liraya tişört mü satıyor? 10 liraya alır gelir giyerdi. Yani diyorum ya o bu dünyalık değildi yani hakikaten. Hatta ablamın bir kızı da dedi. Dedi ki Selçuk şehit olduktan sonra teyze dedi biz kimle yaşadık dedi. Hani Selçuk kimdi dedi. Bazen dini bir şeyler olduğu zaman Selçuk'a sorardım. Selçuk derdim hani böyle mi şöyle mi ya da şöyle mi olsa anlatırdı böyle bana güzel güzel. Ondan sonra derdim ki Selçuk evliya gibi adamsın falan böyle takılırdım. Tövbe haşa reis deme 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 öyle deme. Evliyalık kim ben kim? Hem vatan hem ilim şehidi. Selçuk okumayı, araştırmayı, İnsanlara bir şeyler anlatabilmeyi, o tür şeyleri çok severdi. Yani şu sehpanın üstüne şu an odasında işte gondolu vardı. Oraya mesela cüzdanını koyar. Öğlen namazına gidecek. Reis hele bir oradan 10 milyon ver. İkindiye gidecek. Reis hele oradan bir 20 milyon ver. Koridor uzun, ayağım ameliyatlı. Bir gün dedim Selçuk'um Allah rızası için dedim. Cüzdanını al oğlum yanan dedim. Sen dedim sigara içmiyorsun bir şey. Sen bu parayı ne yapıyorsun dedim. Ah be reis dedi, o para dedi öyle güzel bir yere gidiyor ki dedi. Ben dedi şimdi dedi buradan dedi çıkıyorum dedi. Sevgi Parkı'nın oradaki gençleri çocukları topluyorum. Camiye gidiyoruz. Namazımızı kılıyoruz. Ondan sonra mektebe çıkıyoruz. Risale-i Nur'umuzu okuyoruz. Kur'an'ımızı okuyoruz. Sohbetimizi ediyoruz. Reis sen bilmiyorsun. Sokaklar bildiğin gibi değil. Gençler imanlarını kurtarır. Yani Selçuk'un hep böyleydi. Erzincan'dan bir genç işte sosyal medyadan görmüş, işte Selçuk'a yazmış. Böyle bir sohbet etmişler. Sohbet ettikten sonra gencimiz demiş ki ona, abi demiş okumuş olduğunuz o kırmızı kitaplar ne? Anlatmış ona. Ondan sonra demiş böyle böyle hani bir açık adresini, çocuk açık adresini göndermiş. Çocuğa Risale-i Nur külliyatı göndermiş. Kargo gidiyor, annesi diyor ki oğlum diyor ben diyor kargo beklemiyorum diyor. Sonra bir bakıyor Selçuk Paker. Sonra işte Selçuk şehit olduktan sonra bize ulaştı. Hani hatıra olarak ben bunları dedim. Yok onun Selçuk abin sana göndermiş. Sen onları oku, etrafındakilere oku, Selçuk abine dua et. Yani ortaokul yıllarından beri hep şehitliği isterdi, şehadeti isterdi. Yani şehadetin bir ölüm olmadığını biliyordu, bir yokluk olmadığını biliyordu. Hep gider gelir reis, anaların duası kabul olur. Bak dua et ben şehit olayım. Hep bunu söyler. Bir gün ben de ona kızdım. Dedim ki oğlum dedim saçmalama dedim. Ben buna dedim Selçuk nasıl dua edeyim? Hangi anne evladının ölümü için dua eder? Ah be reis dedi gözünü seveyim dedim. Şu kapıdan çıktım kör kurşun geldi. Ya da dedi bay araba çarptı. Ben ölmeyeceğim, ben öleceğim, beni toprağa vereceğim. Ondan sonra gelip düşüneceğim. Sorgu sual melaikeleri geldi mi? Kabir azabı var mı? İlk gecesi nasıl geçiyor? Sen dedi bunları düşünür düşünür dedi. Ağlarsın kafayı yersin dedi. Ama dedi bak ben şehit olursam dedi. Benim dedi kanım yere damlar damaz benim dedi Peygamber Efendimiz karşılayacak. İster et ister etme dedi. Dedim ki kuzum ne istiyorsan Rabbim onu sana nasip etsin. Selçuk o makamın ne olduğunu biliyordu. O yüzden de hep de onun için dua istedi. Üniversite sınavına girdi, çok güzel puanla çıktı. Sınavlara girdi, polislik sınavlarına girdi. 3 puanla terörle mücadeleyi kaçırdı. Normal polisliğe hak kazandı, Florya'ya, evimize çok yakın. Sabah gidip akşam gelecek. Kayıtlar başladı, kaydını yaptırmadı. Niye oğlum?
Yok reis, benim istediğim terörle mücadele. 3 puanla dedi onu kaçırdım dedi. Şimdi dedi gideceğim dedi, 2 sene dedi okuyacaksın dedi, o üniformaya oturacaksın. Karakola gel. O yok dedi, bu iş benim işim değil dedi. Benim işim dedi dağlar dedi, benim işim dedi savaşmak dedi. Tecilimi kaldıracağım dedi, askerde şansımı deneyeceğim dedi. Olursa olur, olmazsa dedi gelirim de kaldığım yerden devam ederim. Gitti. Rabbim yolunu açtı, sınavlara girdi, uzmanlık sınavlarına girdi. Uzmanlığı kazandı. 2 sene Hakkari Yüksekova'da görev yaptı. Özel kuvvetlere geldi Ankara'ya. Takdir belgeleri oldu. Rabbim onun yolunu açtı sanki böyle hani istediğini ona nasip etti. Çok şükür. Ben onu Selçuk'a, Selçuk seni çok özledim dediğim anda gelirdi. Yani izin alırdı, öyle yapardı, böyle yapardı, gelirdi. Ama sürekli de konuşurduk. Sabah günaydın mesajımızdan gece yatana kadar. Sürekli mesajlar, yani çatışırken üstünden mermiler geçerken bile telefonunu arkadaşlarına atarmış. Hani 2 kelime yazın, 2 kelime en az onu 2 saat oyalar diye. Yani aşırı derecede düşkündü bana. Selçuk şehit olduktan sonra tim komutanı vardı Ömer Yüzbaşı. Onun da abisi şehit. Onlar gelmişlerdi arkadaşlar ve bana şunu söyledi. Dedi ki ana dedi hiç üzülme dedi, hiç ağlama dedi. Biz dedi Selçuk'a dedi imrenerek bakardık dedi. Biz dedi dağda taşta dedi bir vakit namazını kaçırmadı dedi. Kışın kar olurdu, kardan teyemmüm yapardı. Yazın 40 derece 45 derece sıcak olur oralar. Bir litre suyu şaşalı vardı, 1,5 litre, bir de mataraları vardı. Ama dedi senin oğlun dedi ondan abdest alırdı. Bulamazdı toprakla teyemmüm yapardı. Bulamazdı akarsu bulurdu ondan teyemmüm yapardı. Ama namazını kılardı. Yani Selçuk dedi çok güzel bir yere gitti. Ne kadar dedi gurur duysan dedi azdır dedi. Rabbime hamdolsun. Ne mutlu ona. Keşke Selçuk gibi olabilsek hepimiz.
Besmele ile mi çekiyoruz reis?
Tabii ki. Önce itikat reis.
Atlayacak ha, atlayacak ha.
Önce itikat.
Önce itikat diyoruz.
Bir gün önce Selçuk abimle sürekli mesajlaştık. Sonra ben de böyle telefonum hep yanımdaydı. Çünkü bir kere aradığı zaman bir daha arayamıyordu. Savaş alanı gibiydi Diyarbakır o dönemde, Hendek operasyonları. Ben de akşam namazımı kıldım, böyle tesbihimi çekiyorum, telefonum da yanımda. Aradı beni, aloha aşiretimin kraliçesi. Neydir sen? Bizim Erzurum'un şivesiyle. İyi kuzum dedim, ne yapayım dedim. Şimdi dedim namazımı kıldım dedim. Sana dedim dua ediyorum, Rabbim seni dedim doğmamış sebebine bağışlasın. Ah be reis dedi, gözünü seveyim dedi, öyle bir dua mı olur dedi. Dua et, dua et de ki oğlum şehit olsun. Benim arkamda dedi Sevgi Daşdemir var. Bizi nasıl büyüttüysen Onu da öyle büyütürsün. Sonra tekrar mesajlaştık. Akşam seni seviyorum reisim, Allah rahatlık versin. Gece akşam saat 11.30-12 gibi. Sonra sabah 6'yı 18 geçe mesaj attı şehit olduğu sabah. Reisim Allah kabul etsin. Sürekli biz birbirimizi sabah namazına uyandırırdık. Seninkini de kuzum dedim. Sabah namazımı kıldım ama yani bu sefer Diyarbakır'a giderken bana bir farklı gelmiş. Yani o içime bir şey oturmuştu. Hiç uyumuyordum doğru düzgün. Sürekli balkonda, elimde telefon. Hani her an bir şey, bir haber gelecek gibi. Hani böyle tetikte gibiydim. Selçuk'u gördüm rüyamda. 3 kere tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber. Ve sesi de kalın böyle. Üçüncüde ben uyandım. Uyandım, dedim ki Fadime anamızın gördüğü, Peygamber Efendimizin gördüğü rüya olsun dedim. Ondan sonra hemen Selçuk'a mesaj attım. Kuzum dedim, rüyamda seni gördüm dedim. İyi misin dedim. Bekledim bekledim. Hiç ne iletim raporu geldi. Ondan sonra ne cevap geldi. İşte tam 7.30'da benim Selçuk rüyamda gördüğüm anda Selçuk yaralanmış. O da sabah namazını kılıyor, işte binaya giriyorlar. Selçuk çatışma anında işte yaralandı, şehit oldu. Akşam işte 5'e 20 vardı. Temizlik yaptım böyle dip köşece. Bir bez vurdum, ikinci bez vurdum. Telefonum çaldı. Baktım komşu arıyor. Telefonu açtım. Tam onunla konuşurken ne yapıyorsun, ne ediyorsun derken o esnada kapı çaldı. Dedim sonra bir dakika kapı çalıyor dedim. Zaten hani askerler, polisler, komutanlar, hemşire, doktor. Selçuk Paker dedi. Evet dedim, annesiyim dedim. Müsaade ederseniz dedi bir içeri girelim dedi. Buyurun dedim. Girdiler içeri. Bir yanımda hemşire, bir yanımda doktor, komutanlar, polisler, askerler, evin içi doldu. Komutan yüzüme baktı, dedi ki biz burayı dedi sizi almaya geliyorduk dedi. Selçuk dedi yaralıydı dedi. 10 dakika önce dedi Selçuk'un dedi şehadet haberi geldi dedi. O esnada da akşam ezanı okunmaya başladı. Hoca Allahu Ekber dedi. Kuzum dedim çok istiyordun dedim. İçtin mi şehadet şerbetini dedim. Şehadet haberini böyle öğrendim. Bana hep şey derdi. Sen şehit anası olacaksın. Senin gözünün yaşını kimse görmeyecek. Yani şehit olmadan önceki Berat Kandili'nde Selçuk'u rüyamda gördüm böyle. Gece sahurumu yaptım. Sabah namazımı kıldım, yattım. Ya, yarı uyur yarı uyandım. Selçuk'u gördüm rüyamda. Ve çocukluk arkadaşı da yan binamda oturuyor annesiyle. Biz onlarla akşam bir yerden geliyoruz. Bir kınadan mı, bir düğünden mi? Bir yerden geliyoruz. Sonra baktım Selçuk bizim demir kapıdan çıkıyor. Binanın kapısından. Şöyle elinde bir yeşil seccade, üstünde bir Kur'an-ı Kerim. Bana doğru geliyor. Sevine sevine. Ben seviniyorum hani Selçuk gelmiş diye. Şafak diyorum Selçuk gelmiş, Selçuk gelmiş. Reis bak istediğim oldu. Reis bak istediğimi başardım. Bak istediğim oldu. Ben böyle bir uyandım. Selçuk aradı.
Aloha aşiretimin kraliçesi neydi? Dedim ki Selçuk dedim. Böyle böyle dedim, konuştuk ettik. Ondan sonra reis kapatacağım, çok acelemiz var. Komutanlar dedi baklava falan aldılar dedi. Şehitlerimize Kur'an okuyacağız dedi. O zaman da şeyde Yüksekova'da, Hakkari'de. Ondan sonra tamam Selçuk dedim. Kandilin mübarek olsun dedi. Ellerinden öpüyorum dedi. Selçuk dur dur dedim, kapatma dedim. Sonra hayırdır dedim Selçuk bu gece dedim seni rüyamda gördüm dedim. Böyle böyle dedim. Ah be reis dedi, çok güzel bir rüya dedi. Kimseye anlatma dedi. Öyle kapattık. O da biliyordu, ben de biliyorum. Ya Selçuk beni hazırladı. Çok güzel hazırladı. Isparta'ya gitti, Eğirdir'e. Oradan gelirken bana kırmızı bir şal, bir de kırmızı gül kokulu bir tesbih. Ben şalı aldım, hemen boynuma doladım. Yok dedi, onu dedi şimdi örtmeyeceğim reis dedi. Niye dedim oğlum dedim, örtmeyeceğim şey niye aldın bana dedim. Onu dedi Allah'ın izniyle dedi ben şehit olacağım dedi. Benim dedi şehit olduğum gün dedi, senin dedi boydan dedi beyaz palton var ya dedi. Paltomu tarif ede ve kış olacağını sen nereden biliyorsun? Onu dedi onun üstüne dedi örteceğim dedi. Ama dedi kimse senin gözünün yaşını görmeyecek dedi. Gözünü seveyim reis dedi, sen şehit olan anası olacaksın. Senin omuzların dik olacak, alnın ak olacak. Senin gözünün yaşını kimse görmeyecek. Arkadaş şehit olmuştu. Zaten hani ben haberleri izliyorum diye hemen bir şehit verdikleri zaman hemen beni arıyordu. Benim tabii sesim buruk, ağlamışım. Ha dedi, sen dedi haberleri izledin dedi. Çok üzüldüm Selçuk dedim. Allah anasına babasına. Ah be reis dedi, onun dedi neyine üzülüyorsun dedi. Onu dedi şimdi dedi Peygamber Efendimiz karşıladı. O dedi cennetin dedi en güzel köşesinde dedi. Üzüleceksen ağlayacaksan kendi evladına ağla dedi. Bak dedi ben dedi buralardayım dedi. Çakallar dedi dağlarda dedi fink atıyor dedi. Sen dedi üzülüp ağlayacaksan kendi evladına ağla. De ki benim oğlum da şehit olsun. Böyle mesajları da var. Selçuk'u Diyarbakır'dan getirdik. Sonra dediler ki hani eşiyle annesi son vedasını yapsınlar. Ben de geldim Selçuk'un yanına böyle bayrağı, Türk bayrağı serili üstüne. Böyle bayrağı seriyorum. Bir taraftan da dedim ki ona, kuzum dedim, benden dedim Peygamber Efendimiz'e selam söyle dedim. Ondan sonra işte Selçuk'u defnettik. Bu kadar zaman geçti arada. Ben de Ümre'ye gittim. Peygamber Efendimiz'i selamlamaya gireceğiz. Geldik geldik. Tabii tabure var böyle elimde. Tabureye oturdum. Bekliyorum. Ondan sonra döndüm Peygamber Efendimiz'e konuşmaya başladım. Yani ey Resulüm, benim evladım şehit oldu, size selam gönderdim. Hani selam size ulaşmalıysa üzerinde kalmasın diye. Böyle Peygamber Efendimiz'le konuşuyorum. Ha, biliyorum o beni duyuyor. O esnada böyle sağ tarafımda bir gölge hissettim. Böyle iri yarı, boylu pozu yani bir erkek. Hani onu hissettim yani. Hani şey elimi atsam dokunacağım. Bir anda şöyle döndüm. Döner dönmez kayboldu. Sonra dedim ki Selçuk dedim burada da benimle berabersin.
<sighs> 2018'in Berat Kandili, gene sahurumu yaptım, abdestimi aldım. Ezan okunmaya başladı. Ezan okunmaya başlayınca dedim şehitliği hani şöyle bir çekeyim. Şehitliği çekmeye başladım. Biliyorsunuz orada resimler var. Bir anda o resimlerin hepsi kayboldu. Sadece Türk bayrakları. Selçuk bir anda kabir taşına yansıdı. Şimdi koşsam demir kapı giremeyeceğim. Çığlık atsam konu komşu diyecek. Hani yakına geldi dayanamadı. Evladım karşımda, yani kanlı canlı Selçuk orada duruyor. Ezan bitene bak kadar Selçuk abinin oradan gülerek bana baktı. Ezan bitti, Selçuk gitti. İşte fotoğraflar yerine geldi. Kabir taşı normale döndü. Her şey normalleşti. Açıyorum videoyu, izliyorum, elim ayağım titriyor, ağlıyorum. Sonra koştum hemen hocamıza. Dedim ki hocam dedim, Allah rızası için dedim, hani ben mi yanlış görüyorum? Baktı izledi, yok dedi Sevgi abla dedi. Siz dedi hep dedi şükrediyorsunuz ya dedi. Rabbim dedi bu mübarek günde dedi sizi dedi mükafatlandırmış.
Rabbim cennetinde de kavuştursun inşallah.
Amin, amin, amin. Bir gün burada oturuyorum. Baktım şehitlikte kabir kazılıyor. Bursa'dan bir nakil gelecek şehidimiz. Hemen abdestimi aldım, koşa koşa aşağıya indim. Baktım şehidimizi toprağa vermişler. Sonra çalışanlara dedim ki İsa dedim oğlum dedim Allah rızası için dedim bozulmuş muydu nasıldı hani. O dedi ki yok dedi Sevgi abla dedi bozulma yoktu dedi. Ben böyle bir şey yaptım yani bir buruk oldum. Geldim Selçuk'un yanına oturdum ki ben hiç Selçuk'un yanında ağlamam. Kur'an-ı Kerim'i açtım, Yasin okuyorum ama kendi kendime de içimden de diyorum ki ya diyorum şurada bir çekmece olsa diyorum hani şurayı çeksem açsam ben de Selçuk'u öpsem sevsem koklasam yerine koysam böyle. Zor zor böyle Kur'an'ımı okudum. Hemen koşa koşa yukarıya geldim. Kapıyı açtım. Açar açmaz bir anda Selçuk'un kokusu. Evin her yerinde. Mutfağa giriyorum, Selçuk kokuyor. Banyoya giriyorum, yatak odasına giriyorum, salona giriyorum. Hani çıldıracağım, o noktaya geldim. Yani o kokusu, o özlemi yani böyle çok kötü oldum. Öğlen namazımı kıldım, ikindimi kıldım, akşamım, yatsım. Ondan sonra gece teheccüde kalktım. Şurada yatıyorum. Bir anda önüme çöktü. Bu iki elimi aldı avucunun arasına. Ellerimi öpüyor. Böyle doğruldum hemen, ben Selçuk'u hep boynundan öperdim. Selçuk boynundan öpmeye başladım. Kokluyorum, öpüyorum, kokluyorum. Sonra dedim ki ona dedim, Selçuk dedim bak dedim biraz da konuş dedim sesini duyayım dedim. Şimdi gideceksin dedim, ben seni gene çok özleyeceğim dedim. Ondan sonra yok yok reis dedi. Ben buradayım, ben hiçbir yere gitmiyorum ki. Ben hep senden beraberim. Bir uyandım. Selçuk gitti. Evdeki o koku gitti. Bendeki o özlem gitti. Sanki Selçuk yeni kapıdan çıkmış gibi.
Allah askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize zeval vermesin. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Benim evladım şehit oldu ama onun sayesinde binlerce evladım oldu. Gelirler, giderler. Annelerine de hep şunu söylüyorum. Şehadet haberi geldiği zaman burunup dövünmesinler, ağlamasınlar, şükretsinler elhamdülillah. Rabbim o makamı onlara nasip ediyor. Bizim çocuklarımız 100 sene de yaşayabilirdi. Ama bu makam onlara nasip olmazdı. Anneler ne ister? Evlatlarının iyi olmasını ister değil mi? Evlatlarımız öyle daha mutlu olacağı için ben de onu söylüyorum. Yani şehit anneler. Ha, zamanı geldiği zaman Rabbim emanetini alacak. Elhamdülillah diyeceğiz. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Çünkü verirken ağlamadık, burunmadık, dövünmedik, isyan etmedik. Sevindik, mutlu olduk ki emanet Rabbimin emaneti aldığı zaman da elhamdülillah diyecek bir şey yok. Sen son bir şey daha anlatayım sana. Bunu çok hani anlatmıyorum, dile getirmiyorum. Biliyorsunuz şurada 3 sene önce, 2 sene önce pandemi vardı. Benim oğlum da Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyor. Ya bir ay hani evine gelemedi. Çocuğu da vardı. Sonra işte geliyor 15 gün karantinaya giriyor. Sonra bir gün onunla telefonda konuşurken dedim ki ona, herkes böyle izin alıyor 14 gün, 14 gün. Annesin hani birini şehit olmuş, hani bir tane kalmış elimde, bir kızım bir oğlum kaldı. Dedim ki ona, Sertaç dedim, kuzum dedim. Herkes dedim izin alıyor dedim. Sen de dedim alsana dedim. Bak dedim hani uyku uyuyamıyorum, yiyemiyorum, içemiyorum. Sürekli aklım sende. Hani bir tane dedim tamam elhamdülillah. Rabbim şehadetini kabul et. Bari dedim sen, hani sen elimde kal. Bana söylediği kelime neydi biliyor musun? Ah be reis dedi, gözünü seveyim dedi. Sen dedi o camdan dedi bir dışarı baksana dedi. O şehitliğe bir baksana dedi. Hangi biri dedi ben eve gideyim, ben kurtulayım dedi ki dedi. Ben dedi izin alayım dedi. Sonra dedi biz onların hakkını nasıl ödeyeceğiz? Kaldım, bir şey söyleyemedim. Dedim oğlum haklısın dedim. Bu ne iman gücü. Çok şükür. Çok güzel şeyler bıraktı arkasında. Sizin gibi kardeşler bıraktı. Hep şey derdi, reis bir gençte bir gençti. Siz de şimdi onun için hizmet ediyorsunuz. Selçuk abinizin bıraktığı yerde bayrağı aldınız, devam ediyorsunuz. Çok da mutlu oldum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Selçuk abinizin de dediği gibi bir genç bir gençtir bizim için.
Şu an böyle yanımızda bulunsa bize ne tavsiye verirdi?
Selçuk abim şu anda yanımızda. Bizi görüyor, bizimle beraber. Bu yolda devam edin derdi. Allah sizden razı olsun kardeşim derdi. Bu şekilde devam etmenizi isterdi. Çünkü onun istediği de buydu. Allah yolunuzu açık etsin.